Evet.
Kudret'in kızı Fatma. Hiçbir tesir altında kalmadan Hikmet'i kocalığa kabul ediyor musun?
Evet.
Yok ben inanmamışım. Vallahi ben inanmamışım. Aç bakayım kızım dudağını kaldır. Kaldır kaldır. Yok inanmamışım.
Ya ne karışıyorsun karıma kardeşim?
Hani ben sizi de karı koca ilan etmemişim. Bak bakayım kızım. Bu kızın rızası yoktur. Bu kıza birisi tesir etmiştir. Etmiyorum. Ben bunları karı koca ilan etmiyorum. Yürü Behçetli haydi gidelim yürü.
Anne.
Vazgeçtim yürü.
Anne.
Ne demek ulan bu şimdi? Fatma, sen niye ikinci sefer sorduğuna cevap vermemişsin? İstemiyorsun.
Yok tövbe vallahi korkmuşum Hikmet.
Ya neye korkuyorsun kardeşim ha? Ha?